Tesisler İslami Dayanışma Oyunları'nda sporcularımıza ev sahipliği yapıyor ama sonrasında hem Türkiye'den bisiklet sporcularına hem de büyük organizasyonlara ev sahipliği yapacak. Konya'mız iki bin yirmi iki İslam Şehirleri Spor Başkenti, iki bin yirmi üçte de Dünya Şehirleri Spor Başkenti. Onun için birçok müsabakaya ev sahipliği yapacağız. Bu vesileyle yarışmaya katılan tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. elli altı ülkeden dört bin iki yüz sporcuyu misafir ediyoruz. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. Çok güzel bir organizasyon geçmesini temenni ediyorum.